Easter GamersTV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü video konumuz PlayStation 4 üzerinden War Thunder. Yani bugün tüm video boyunca göklerde olacağız. Biliyorsunuz oyun PlayStation 4 ve PC için satışa sunuldu. Hatta belli bayağı bir süre üzerinden geçti. Ben ancak fırsat bulabildim. Yani diğer oyunlardan vakit bulabilip ancak fırsat bulup bu oyuna yönelebildim. Peki ne var ne yok? War Thunder nasıl bir oyun arkadaşlar? Biraz simülasyon, biraz, biraz arcade, online 32 kişiye kadar destekleyen, 32-32 maçlar yapabildiğiniz PlayStation 4 tabanlı bir online MMO oyun mu diyeyim artık? Tam aslında şeyini bilmiyorum. Bunu isme ne deniliyor yani bu tür oyunlara ne deniliyor bilmiyorum ama online'da 32-32 Call of Duty Battlefield tarzında kapışabildiğiniz ama bu sefer askerlerin olmadığı, onun yerine pilotların ve onların mütevazi uçaklarının olduğu bir savaş alanı bize sunulmuş ve PlayStation 4'te deneme fırsatına erişiyoruz. Nasıl erişiyoruz buna? PlayStation Plus üyesiyseniz arkadaşlar bu oyun size beleş olarak geliyor. Şu anda yaptıklarımdan söylediğim arkadaşlar, önde bir düşman pilotu var diyecektim, düşman uçağı var diyecektim ki zaten hakkı rahmetine kavuşturduk onu. Şimdi maviler biziz, kırmızılar düşmanlarımız. Bunlar çok bilindik şeyler. <laughs> Malı anlatır gibi de anlatmayayım, neyse. Arkadaşlar 32'ye 32 yapıyoruz. Şu anda sanırım harita full dolu. Yani PlayStation 4 üzerinde 32'ye 32 bir online mücadele sahne oluyor. Şimdi bu oyunda neler var arkadaşlar? En önemli şey uçakların kontrolünü arkadaşlar. İsterseniz touchpad üzerinden, yani PlayStation 4 üzerindeki touchpad'den ya da isterseniz analoglar vasıtasıyla yapabiliyorsunuz. Ancak o kadar hassas ve güzel yansıtılmış ki bu kombinasyon. Yani ister D-pad'le oynayın, ister analoglarla oynayın. O uçağınızın ya da kullandığınız helikopter mi diyeyim neyse artık hangi tür uçabilen alet kullanıyorsanız onun yapısına göre manevralarınız şekilleniyor. Yani bu hissediyorsunuz ya, sağa doğru çevirirken hakikaten bir uçağı böyle sağa doğru çevirdiğinizi hissediyorsunuz. Oyunda amacımız yine işte tıpkı Call of Duty ve Battlefield olduğu gibi işte Domination'dır, Team Deathmatch'tir, işte Capture the Flag'dır şeklinde modlar var. Yani aslında o yeryüzünde oynanan modları gökyüzüne taşımış yapımcı ve gayet de iyi bir iş çıkarmış. Çok zevkli mücadelelere sahne oluyor. Oyunun en önemli noktası, benim de en keyif aldığım nokta arkadaşlar, karşı düşman pilotunu vururken vurursanız çok daha büyük puan kazanıyorsunuz. Bu da şöyle oluyor. Şu an uçuş halinde, seyir halinde olan, tabii bu bayağı bir uzak bölgede bunu vuramayacağız. Ben onu birazdan örnekle de göstereceğim size. Durun bakayım, şu ipnoşu bir alırsam. Asfalt 666. Zaten oyunda şu an diyor. Kardeşim çok uzaktan ateş ediyorsun. Senin uçağın onu vuracak, o uzaklıktaki uçağı vurabilecek kapasitede değil dedi. Neyse şöyle geriye doğru bir dönelim. Dedim ki pilotu vurursak arkadaşlar çok daha bambaşka XP kazanıyoruz. Çok daha XP kazanıyoruz ama oyunda gerçekten pilotu vurmak çok zor. Şunu söyleyeyim, bu oyun nedense benim PlayStation Plus'ımda bir türlü indiremedim, bir türlü açamadım ama Osman'ın PlayStation Plus'ından oynuyorum. Öncelikle bu oyunu bana sunduğu için, bana sağladığı için Osman'a buradan teşekkür ediyorum. Ve critical speed'e çıktık. Hemen şöyle biraz yavaşlayalım. Hayır pardon. Ya çok yavaş gidiyoruz. Biraz hızlanmamızı istiyor bizden. Yavaşça hızlandırmaya başlayalım helikopterimizi ya da uçağımızı. Tam böyle de bu şeylere vakıf değilim. Çok da bilmiyorum lan bunlar helikopter mi, uçak mı, ne deniyor bunlara? Savaş uçağı mı, ne deniliyor çok da bilmiyorum ama şu hızımızı arttırmamız gerekiyor. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu sadece yani savaşta ölmeniz sizi karşınızdaki düşmanın vurmasıyla alakalı bir şey değil. Yani karşınızdaki düşman sizi vurduğunuzda ölmüyorsunuz. Aynı zamanda uçarken benzininiz biterse birden çakılabiliyorsunuz. Onlara da dikkat etmeniz lazım. Onun için aircraftlar var, havaalanları var. Oralara inip benzin doldurmanız veya uçağınızı tamir ettirmeniz gerekiyor. Belirli spawn noktalarında uçaklarınızı tamir ettirmeniz gerekiyor. Gerekli durumlarda ya da benzin almanız gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar sağ üstte şu dayı eğer yapabilirsem anlatmak istediğimi. Pilotu vurmaya çalışıyorum ama öncelikle göstermek istediğim o. Eğer pilotu vurursanız dediğim gibi XP daha çok alıyorsunuz ama pilotu vurmak, giden bir uçakta pilot vurmak çok zor. İşte bu. Pilotu <laughs> vurdum şu anda ve 4x X'ten 4 4 çarpı 4x XP verdi şu an bana. Pilotu vurduğunuzu nasıl anlıyorsunuz arkadaşlar? Normal bir uçağa vurduğunuzda yavaş yavaş düşüyor. Yani ismi Gamertag, yani PSN adı yazılı bir şekilde aşağı düşerken pilotu vurduğunuzda direktmen kayboluyor yazı. Eğer online ID'yi kaybediyorsanız bilin ki pilotu vurdunuz. Ve bu da sizin hakikaten başarılı bir şey olduğunuzu, pilot olduğunuzu gösterir. Bunun dışında grafiklerden bahsedeyim arkadaşlar. MMO oyun için, böyle bir online MMO oyunu için yeterli seviyede, ne çok çok iyi ne de çok çok kötü. Ortanın biraz üstü iyi seviyede grafikleri var. Ayrıca şunu söyleyeyim, bu oyun aynı zamanda PlayStation 4'ün kayıt kapasitesini de gösteriyor. Ben bu oyunun herhangi bir capture cihazı kullanmadan kaydettim. Direkt ben PlayStation 4 üzerinden kaydettim arkadaşlar. Ve PlayStation 4'ün işte online oynarken bir oyunu kaydetme gücü bu. Bu şekilde kaydediyor. Bunu da böylece göstermiş olalım. PlayStation 4'te işte 15 dakikalık videolar kaydedebiliyoruz biliyorsunuz. O nasıl oluyor diye düşünüyorsunuz. İşte o bu şekilde oluyor. Ayrıca az önce yaptığım gibi çeşitli manevralar da yapabiliyorsunuz derken Darbe alıyoruz. Hop şöyle size İstikbal göklerdedir şeyinde çatısı altında hareketleri de göstereyim. Hop şu dayıya bir asılalım bakalım. Yalnız kurşunlarım böyle yeşilli gidiyor. Sanki lazer atıyor gibiyim ya. Oyunda uçaklarınızı arkadaşlar her türlü geliştirmeler yapabiliyorsunuz. Mermisinden kanadına, kanadından işte o pervanelerine vesaire her şeyine kadar geliştirmelerini yapabiliyorsunuz. Yani modifiye dediğimiz olay, uçak <laughs> modifiyesi dediğimiz olay burada var. Tabii bunları yapabilmek için belirli bir kill almanız, belirli bir XP toplamanız ve puan toplamanız gerekmekte. Belli bir seviyeye yükselmeniz gerekmekte. Allah! Dayılar fena asılıyor bize de. Şu abiyi alacağım ya. L2 ile kilitlenip alacağım bu abiyi. Gel lan buraya. Sen çok fena kaşındın. Gel buraya baba. Gel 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 gel. Gel babacığım, ben seni alacağım. Sen başıma bela olacaksın çünkü benim. Gel buraya lan gel. Gel gel oğlum gel. Gel. Başa baş da gidiyor şu anda oyun. Yukarıda görüyorsunuz mavi kırmızı ibreyi. Hadi babacığım, hadi babacığım. Aa kaçtı mı lan? Şerefsiz kaçtı. Neyse şu ibne şekillenelim. Ya ben oyunu ilk oynadığımda arkadaşlar gerçekten çok zorlandım şeyde kontrollere alışmaya, yani o manevrayı verme olayına. Ama alıştıktan sonra gerçekten çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz uçaklarınızı. O dayı çakılır, o yere çakılmıştır büyük ihtimal. O her türlü gider. Farik! Gel buraya Farik. Gel buraya. Oyundaki en önemli noktalardan birisi arkadaşlar, düşmanlarınıza yaklaştığınızda hızı arttırıp azaltmanızı iyi ayarlamanız lazım. Manevralarınızı iyi ayarlamanız lazım. Çünkü tam böyle adam vurdum diye yaklaşırken birden manevra yapıyor. Oo, böyle alırlar bu arada. Birden manevra yapıyor adam ve birden başka bir uçağa ya da dağa girmiş olarak buluyorsunuz kendinizi. O yüzden olabildiğince kol ve göz koordinasyonunu iyi sağlamak lazım. Bir de stratejiyi iyi ayarlamak lazım. Yani haldır huldur diye ortalıkta da dolaşmamak lazım. Çünkü anam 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 anam. Oy. Oy, oy, hasar aldık. Kötü hasar aldık. Sol kanattan hasar aldık. Hop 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 düşme düşme. Güzel. Şunu söyleyeyim. Dediğim gibi stratejini iyi geliştirmeniz lazım. Haldır huldur saldırmanın hiçbir anlamı yok. Direkt ölme nedeni. O dayı orada çöktü. Bir dayıyı daha indirdiler. Bunun dışında helikopteriniz her türlü parçalanma efektine sahip arkadaşlar. Nereden ateş alırsanız pervanesinden kanatlarına kadar her yerinden delikler açılıyor. Böyle delikler açıldıkça daha yavaş gitmeye, yere daha çok yaklaşıp düşmeye meyilli bir hale geliyor. Ve tamamen parçalanabiliyor arkadaşlar. Öyle çarpayım parçalanmasın ya da patlamasın gibi salakça şeyler yok. Oldukça gerçekçi bir şekilde hazırlanmış. Hop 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 hop.
Yani ben War Thunder'ı kesinlikle PlayStation Plus sahibiyseniz denemenizi öneririm. Ben kendi hesabımda da bunu çalıştıracağım. Bir şekilde çalıştıracağım ve Kenan, Osman, Deniz'e katılıp War Thunder'da online maçlar yapmaya başlayacağım. Onun dışında eğer PlayStation 4 sahibiyseniz ve War Thunder'ınız varsa yapmanız gereken Matt Mellow Online ID'siyle beni kaydetmeniz arkadaşlar. Online ID'm yine açıklamalar kısmında yazıyor. Kaydederseniz ve War Thunder'ınız varsa Osman, Kenan, Deniz, ben hep birlikte War Thunder oynayabiliriz sizlerin de katılımıyla. Canlı yayınlarda da oynamayı düşündüğüm bu oyun. Oy! Dayı bu arada kanattan aldı. Kütenzi diyorum ve burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde olsun. Gayet dediğim gibi oldukça zevkli ve güzel bir altyapıya sahip, online altyapıya sahip oyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum, kaçırmayın diyorum. War Thunder zaten bedava oyun. PlayStation Plus sahibiyseniz kesinlikle edinmeniz gerektiğini düşündüğüm bir oyun. Biraz geç oldu. War Thunder incelemesi, War Thunder hakkında görüşlerimi belirttiğim bu videonun gelmesi biraz geç oldu ama kusura bakmayın. İncelememiş olmayalım. Bunu da incelemiş olalım. Sizlere biraz olsun bir bilgi vermiş olalım. Genel olarak oynanış yapısından, grafiklerinden ve online yapısının ne kadar desteklediğinden, nasıl olduğundan söz ettik. Oyunda herhangi bir lag görmedim arkadaşlar şimdiye kadar. Herhangi bir kasma, takılma ya da vesaire hiçbir şey yok. Online altyapısı da gayet iyi. PlayStation 4'ün gücünü de yeterince, yani kendi yettiğince ilk başlardaki oyunlar, yeni nesil oyunlar için güzel kullandığını söyleyebilirim. Kesinlikle denemenizi düşündüğüm bir oyun olan War Thunder'ı kaçırmayın diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.